Başbakanın durumu ile ilgili bilginiz var mı?
Birazdan uyandırılacak.
Yanında bizden kimse var mı?
Sen bu tarafta
Bak kızım, ilaçları bu yazdığım dozda vereceksiniz.
Sen de diğer tarafa geç. Tamam. Çok dikkat. Kimse girmesin. Anlaşıldı. Yerlerinize geçebilirsiniz.
İlaçları getireceğim.
Sayın Başbakanım, Sayın Başbakanım, beni duyuyor musunuz? Efendim, hayati tehlikeyi atlattınız. Kısa sürede sizi ayakta görevinizin başında görmek en büyük dileğimiz.
Bana bunu kim yaptı?
Başbakan'a suikast yapılacağını kim sana söyledi?
Kimse söylemedi. Ama bir şekilde orada olmamı istediler. İskender bunu yapmayı başaramadıysa tetiği çeken elin arkasında kim var?
Başbakandan talepleri olanlar.
Neden ölmesini istemediler o zaman?
Başbakanın nezdinde hepimize gözdağı verdiler. Biz sizi takip ediyoruz ve sizin bağımsızlık yolunda attığınız her adımı biliyoruz. Buna müsaade etmeyeceğiz dediler. Polat Alemdar, bu andan itibaren her adımına dikkat etmek zorundasın. Güvenebileceğin hiç kimse yok. Bizim de senden başka güvenebileceğimiz hiç kimse yok.
Başbakanı vuran, onu tehdit eden Gladio değil mi?
Eski adıyla Gladio.
Gladio'nun bunları yaptığını biliyordunuz. Yapacağını da biliyordunuz. Neden başbakanı uyarmadınız?
Biz uyardık. Ama icraat bir noktadan sonra uyarıyı aşıyor. Gladio'nun her yerde adamı var. Kimin kimin hesabına çalıştığı belli değil.
Nasıl bu kadar sızabildiler?
bin dokuz yüz doksana kadar beraber çalıştık. Dolayısıyla sistemin içine girmelerinde bir sakınca görmedik. Daha doğrusu başka bir şansımız yoktu.
Adamlar her yere nüfuz ettiler. Buna da siz izin verdiniz. Şimdi de benden bunları temizlememi istiyorsunuz.
Sovyet hegemonyasında olmayan tek bağımsız Türk devleti kalabilmek için mecburduk. Sovyetler yıkılır yıkılmaz bunu fırsat bilip tam bağımsız olmaya kalkınca Gladio harekete geçti.
Turgut Özal'la başlattığımız açılımların önünü kestiler.
Nedir açılım?
Polat, dış politikayı sormuyorsun herhalde.
Bunları biliyorum. Yani Gladio ile mücadele açılımını soruyorum. Eleman yetiştirmeye mi başladınız?
Evet.
İskender bunlardan biri mi?
Evet. İskender bizim parlak adamlarımızdan biriydi. Ama maalesef onun sisteminin içine sızıp tamamen kendi amaçları doğrultusunda kullandılar.
Şimdi onu tamamen tasfiye sürecindeler. Kim yürütüyor bunu? Davut Tataroğlu değil mi?
Davut Tataroğlu'nu geçen sene geri çekmişlerdi. Şu anda durumu ne bilmiyorum.